Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün normalde One Man Squad çekecektim. Ama şöyle bir arkadaşlık isteği gördüm. Abi takipçinin birlikte oynayalım mı diyor. Olur kankam, gel. İnşallah aktifsindir. Aktif. Gel kankam. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman sana bir oyun döndürelim. Gel sana set vereyim. Şurayı hemen alalım. Reis. Orada silah var mı? Güzel. Evet, şunları toplayalım. Bak burada Thompson var, silahın yoksa. Hoş geldin kardeşim. Seni geldiğin gibi lobiye yollayalım. Aa, gelenler var. Karşıda adamlar var. Kankam sen de yat. Sen de yat kankam. Şurada bir kişi daha var. Kankam sen de yat. Orayı araştırıyorum. Aşağı katta biri var. Önüme çıkacak. Kankam sen de bir aşağı yat.
Help! Awesome.
Tamam, rahat ol. Baydım onu, rahat ol. Gel kankam yanıma, seni kaldırayım.
Awesome.
Geldim abi.
Ön tarafta sesler var. Adamı gördüm şu tarafta.
Marked a location.
Baydım birini. Oynuyorum öne doğru. Tam burada.
Watch out!
Onu da baydım kankam. Şu yukarıda biri var ama.
Awesome. Watch out!
İsmail abi ne yapıyorsun burada ya? Karşıda da biri var. Bir baygın gördüm, onu bir çekeyim. Kankam bana öyle bakma, anlayacaklar ha.
Awesome.
Evet, çok güzel. Evet, burayı hızlı bir şekilde temizledik arkadaşlar. Hemen ön tarafı açalım. Sonra buradan çıkıp gidelim. 10 leşimiz var. Güzel. Kalan kişi sayısı da çok güzel. Gel kankam şu ön tarafı açalım. Buradan çıkalım hemen. Oh, önümde adam var.
AFK abi.
Hayır, AFK değil.
Aa, siz demiş.
Adamını kaldıracaktı herhalde. Burada başka bir adam olursa. Bu önümde hemen.
Watch out!
Bu baygın.
Awesome.
Burada bir baygın daha sürünüyordu ya sanki. Yanlış görmedim. Aynen. Bu da tamam. Bak. Yukarı çıkıyor. Gel arkamdan. Önümde. Şu bir.
Awesome.
Tamam.
Gel arkamdan. Adam çatıda.
Geliyorum.
Bu 2, 3. Okuldan biri sıkıyor. Okula döndüm hemen. Bakıyorum okula. Burada bir baygın. Burada bir kişi daha var.
Watch out!
Çok iyisin oğlum.
Awesome.
Çatıda. O da baydım. Hadi gel gidelim.
Watch out!
Hızlı bir şekilde gidelim.
Öbür türlü gidiyordu. Evet karşıda. Açıkta adam.
Watch out!
Sen yeter ki göster, biz onu indiririz. İsmail'i gördüğümüz gibi ölmesi bir olacak. Gördüm İsmail'i şurada.
Marked a location.
İsmail'i yatırdık. Çektik İsmail'i. Oo, bir bomba var. Adam var önümde.
Gitti.
Bunu da baydım. Bir kişi daha olabilir. Çünkü bunlar fight atıyordu. Yatıyor olabilir, dikkat et. Sen baygını çek istersen. Çok iyisin.
Tamam.
Adam indi arkaya. İsmail geldi. Kaldırmada arkadaşları var büyük ihtimal.
Awesome.
Kaldırmaya bir bakalım bir daha. Arabayla mı geliyor acaba? Yok. Şu açıktakini indiriyorum.
Açık değil.
Marked a location.
Şurada bir kişi daha var ama.
Evet abi açıkta şurada.
Marked a location.
Gördüm.
Watch out!
Gördüm onu da.
Orada da var abi.
Benden kaçamazlar.
Haydi.
Adam helalsin oğlum lan. Adam Mesut Komiser gibi şey sıkıyordu.
Awesome.
Sprey atmazdım ya.
Bir tanesi açıkta abi.
Bir tanesini baydım. Çok iyisin. Bir tanesi yakın geldi.
Watch out!
Bir tanesi de şu ağaçta.
Watch out!
Şunun arkasında.
Marked a location.
Baydım onu. Devam et.
Awesome.
Şurada birini gördüm. AFK kalmış galiba o.
Adam var. Bir kişi daha var.
Abi bir tane
Çok iyisin kankam.
Awesome.
5 kişi kaldı. O 5'ini de bulursak güzel olur. Alan küçük. Aa, önümüzde de.
Şurada abi.
Help!
Ha, arabanın yanında, arabanın yanında.
Watch out! Marked a location.
Aldın onu. Çok iyisin oğlum. Helal olsun. Ben onu görmedim ya. Ben onu baydım sanıyorum biliyor musun? O kadar vurdum adama.
Thank you.
Ben onu bayıldı sanıyorum bu arada. Adam bayılmamış. Ne oldu lan?
Alana düştüm.
Ha, alana düştü.
Alana düştüm.
Gel bakalım yanıma, videoyu bitirelim.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün yanımızda sıkı takipçimiz Salih ile oyunumuzu oynadık. 39 kill aldık. DUO MAN SQUAT rakiplere bela olmaya devam etmeyi konuşamadım ama ne? <laughs> DUO MAN SQUAT rakiplere bela olmaya devam ediyoruz. Videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. 39 leş 4637 hasar. Güzel.